Herkese merhaba arkadaşlar, ben Okeanos Gamer, burada Muhammed Abi. Bugün sizlerle birlikte kanalıma altı yedi yapımındayız ve bugün arkadaşlar Galatasaray maçını yapıp Osman Oka'ya gideceğiz. Bakalım takip kabul edecekler mi? Aslında git, gideyim ya. Hem Fenerbahçe'de bir yararım dokunmuş olur. Bakın Fenerbahçe maçı var mı? Şimdi koyumdan Fenerbahçe maçı var mı ona bakacağım da. Bakamıyorum. Ha, alt yazıyor. Asman Oka sakın gitme ya yanından. Ben geleceğim sana. Bursa Galatasaray Fenerbahçe sekiz Mersin. Mersin kesin yemen lazım. Fenerbahçe sana bir şey yapacağız. Haydi Fener bak. Hadi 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 hadi. Hadi bak biz sana yenersek. Kaya almış lan Kaya. Kisa Kisa'yı ee, güzel kısa. Aa Snyder yok. Bu şey yok bak iyi izleyin arkadaşlar. Şey yok. Hadi bak o Fener. Fener bak avantajı avantajınızı kullanın. Kulos hadi ya hadi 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 hadi. Uydu biraz kısa olacak. Hadi be. Embiyo! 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 Golünü attı Embiyo. Hadi Fener. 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 Gol Fener atmış. Yes be Fener'im. Adamımsın be. Geçirdim öyle Fener'i be. Oğlum ben çok şerefsiz adamım ha. Galatasaray'la maçı yenerim. Fener'i de geçireceğim ben oğlum. Fener ikinci yaptıracağım. Bak Fener bir yaptım. Tamam Trabzon'u biraz şey yaparım ben ya. Gelin. Bursa'ya. Tamam. Bursa'yı ben kötüleştireceğim. Oo. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Devam ediyoruz ve bir sıfır. Ya abi. Fener. Abi sen yenmen lazım maçı. Ben sen kayak geçiyorum hadi. Hadi hadi hadi. Tuşak hadi abi bak. Hadi abi bak Fener. Fener bir tane at şunlara. Fener. Fener bak senin için neler yapıyorum ben Fener. Fener adamımsın lan. Adam dibisin bisin. Ay şimdi bizim de yerimiz lazım. What the fuck. Yedik yedik. Ay, bu fon var. Tutti. Olmadı. Olmadı. Olmadı.
Abi. Şimdi arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra ablamın yanına gideceğim ve orada da videoları yükleyeceğim. Fenerbahçe adamımsın ya. Teşekkür ederim. Hayır hayır yeme yeme. Şok. Balta. Ver lan sarı kartı, adamsın hakem. Hadi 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 maç bitir. Hayır hayır hayır. Hayır yeme Buffon lütfen Buffon. Buffon lütfen yeme. Buffon yeme. Buffon yeme. Buffon lütfen yeme. Buffon Buffon yer değil. Buffon yeme. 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 Yes be. İşte. Ve sekize yükseldi. Bakalım kim istedi biz. Mosbar. Siktir git. Şimdi. Arkadaşlar bir dakika. Şarkı açıp geliyorum. Şarkıyı bir değiştireyim. Hadi abi hadi hadi hadi. Şu an ben yani bilmiyorum, render yapmıyorum biliyorsunuz. Neden? Dragon hayır. Bu kadar mı kötü? Bu kadar mı kötü takımım var ya? Close Elliot yine Gökhan Gönül. Ama bunu istediği gibi yaptım. Hemen de tutar. Abi ya. Başka ne yapıyorum ya?
Get this sound.
Şu an hiç sevinçli değilim ha. Konuşmayacağım ben arkadaşlar. Video durduruyorum. Ve G S F B derbisi var arkadaşlar hatta. Çok değişik olacak. Bakacağım. Sizin de görmenizi istiyorum değerli canlar. Hadi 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 hadi. Gol attık orada da Fener. Abi.
Allah. He bak sana bu gol senin için. Ah. Atacak atacak. Hissediyorum atacak. Ah. Abi içim yerinden oynuyor. Nasıl yapıyor? Of. Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Fener atsana abi, ne bekliyorsun ya? Biz bir iki tane atıyoruz abi. Fenerbahçe. Aslan olan Fe. Fenersin sen ya. Aldığı kişiler bak onu. Aa, atamadım Allah. Onlar hala. Of, Fener atsınız oğlum, atsın ya. Ya illa ben onuncu ratingden direkt ben istesem şu an beş tane istek alırım. Hiç Fener Fener hadi abi. Hadi Fener ya. Fener hiç bırakmıyorsa adam hadi sen at. Oğlum yetmiş birinci dakikada dert yok, sen bir sus ya. Hala atamadılar. Abi ya. Yenildik yenildi. Abi Fener ya. Ben seni neler yaptım ben Fener senin için ya. Hala atamadım Allah. Oğlum atsanıza bir gol. Oğlum mal mısınız? Hadi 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 hadi. Abi atmıyorlar atmıyorlar. Abi yemin mi ettiniz Fener? Yenildi ya. Fener yenildi.